Marjinal Sohbetlere hoş geldiniz. Yeni bölümümüzde lider iletişimine odaklanacağız. Marjinal Porter Novelli Marka Direktörü Nevra Çankaya ile birlikteyiz. Nevra, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Lider iletişimi neden önemli?
Aslında iletişimin kendisi çok önemli ve lideri de bundan ayırmıyoruz. Bir kurumun iletişim süreci içerisinde liderin iletişimini de çok ayrı tutmuyoruz. Tabii ki içeriğe göre bazen liderler daha farklı önem arz edebiliyorlar. Bazen kurumların iletişiminden ayırmak gerekebiliyor. Yapıların büyüklüğüne göre ya da faaliyet alanlarına göre. Ama liderin iletişimi aslında kendi vizyonunu aktarma, kendi hedeflerini aktarma, topluma sunduğu değeri paylaşma noktasında ilham verici olmak adına bir önem arz ediyor. Çünkü sizi örnek alabilen gençlere ya da toplumun çeşitli kesimlerine öykünüzü duyurmak, bununla ilgili yaşadığınız süreçleri paylaşmak ya da işte şirketinizin hedefi doğrultusunda bir yeniliği aktarmak, bunlar hepsi aslında iletişimi bütünleştiren adımlar, araçlar. Bu yüzden de önemli tabii ki.
Peki iyi bir lider iletişiminde ilham verici unsurları anlatabilir misin bize?
Tabii ki aslında liderleri iki bölümde ele alabiliriz. Bir, girişimciler ya da profesyoneller. Girişimcilerin kendi öyküleri çok ilham verici olabiliyor. Çok öğretici olabiliyor hepimiz için. Ve bunları toplum olarak da bu başarı öykülerini dinlemek, bunlardan feyz almak yani bizler için faydalı, özellikle genç kuşaklar için faydalı. Burada bunları duyup hani o zorluklar, onların belki bazen başarı hikayelerinin dışında başarısızlık hikayelerini dinlemek, bunlara şahit olmak, hangi zorlukları nasıl sürdürdüklerini hissetmek, fark etmek tabii ki genç girişimciler için ya da işte genç iş insanları için ilham verici oluyor. İşte diyorsun vay be, işte X kişi şöyle bir hayat, böyle bir vizyon kurmuş ve böyle bir hayat, bir organizasyon tesis etmiş ve böyle bir yolda yürümüş ve geldiği nokta şu an çok farklı. Tabii burada biz hani o liderin topluma bir değer katması, sosyal paydaşlarla bir arada topluma bir amaç doğrultusunda bir proje ile bir şey sunması, sorunun çözülmesine katkıda bulunması gibi, evet, sosyal girişimcilik.
Onu diyecektim, sosyal girişimcilik.
Yani sadece aslında biz liderlerin ya da işte etkili iş insanlarının ne kadar para kazandıkları ya da işlerini ne kadar büyüttükleriyle çok ilgilenmiyoruz her zaman. Çünkü hani bir noktadan sonra şirketler kuruluyorlar, büyüyorlar ve belli yerlere geliyorlar. Ama aslında ilham verici kısım biraz nasıl bir vizyona sahip olduklarını anladığımız nokta oluyor. Ya da kendileri, kendi ekosistemlerini büyütmek adına neler yaptılar ya da toplumun bir derdini çözmek için bu lider ne yaptı?
Nasıl bir yol izledi? Hangi sivil toplum örgütlerine dahil oldu ve bunların çözümüne yönelik buralarda nasıl çalışmalar yaptı? Aslında bunlar da tabii ki bir liderin onu takip edenler için ilham verici sayılabilecek özellikleri. Bir de profesyonel liderlik var. Onlar tabii ki daha fazla bağlı bulundukları kurumun kuralları çerçevesinde bir iletişim sürdürebiliyorlar. Kendi kişisel öyküleri de tabii ki bir kurumda profesyonel yönetici olsanız da oldukça ilgi çekici ve ilham verici olabiliyor.
Hı hı.
Ama orada biraz daha ağırlıklı olan kendi bağlı oldukları kurumun daha faaliyetlerine yönelik ya da işte daha oradaki iletişim çerçevesinde belirlenen bir çizgide seyrediyor, bir tonda seyrediyor. Ama dediğim gibi hani o patron tabir edeceğim, hani o patron şirketlerinde biraz daha bir serbestlik var tabii ki lider tarafında.
Peki başarı faktörlerine bakarsak, lider iletişimdeki başarı faktörleri nelerdir?
Yani aslında normal günlük iletişimden çok da farklı bir şey aramıyor temelinde bir lider iletişimi. Çünkü kişisel özellikler aslında biraz devreye giriyor. Sizin lider olarak bir kere bu işi sahiplenmeniz gerekiyor. Yani iletişim, iletişimcilerin işidir. CEO'lar bununla ilgilenmezler ya da yönetim kurulu başkanları buna dahil olmazlar gibi bir yaklaşım çok doğru bir yaklaşım olmuyor.
Hı hı.
Çünkü özellikle mesela bizim ülkemizde kurumlar liderlerle çok anılıyor zaten. Bir kere kurumun ve liderin oluşturduğu kamuoyundaki algı ya da işte iç müşteri dediğimiz çalışanlar tarafında oluşan algı çok önemli ve bunu liderin bunun farkında olması aslında gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden de bir kere zaten kişilik özelliği olarak hani iyi dinleyen, empati kurabilen, işte analitik çözümü hızlı üretebilen, buna yönelik adımların alınmasında kararlı olan, buna göre ekiplerini kurmuş olan, aslında iletişime önem verip buna göre içeride bu yetkinliklere sahip ekipler kuran, bu fonksiyona, iletişim fonksiyonuna değer veren bir bakış açısı gerekiyor. Ve tabii ki hani zamanını buna ayırması gerekiyor. Aslında bizim temelde liderlerin bu sürece dahil olmaları ile ilgili iletişimciler olarak en sık yaşadığımız mesele, yani zaman ayırma konusunda çok zorluyoruz zaman zaman <laughs> liderleri ama onlar da hani bazen de tercih etmeyenler olabiliyor içlerinde.
Evet.
O zaman da işte çok bir kurumun da yapısına göre bazen bu gerekiyor. Yani bir kurumun tek sözcüsü olması gerekiyor ve insanlar burada lideri de dahil olarak görmek istiyorlar süreçte.
Evet.
O da etkili olabiliyor. Yani liderin de bunu satın alması lazım. Bu iletişim işini önemsemesi lazım aslında özetle. O zaman başarılı bir iletişim yürütülebilir.
Şimdi mümkün.
Evet.
Gazeteciler de haber kaynağı olarak en çok CEO'lara güveniyorlarmış.
Evet. Evet.
Katılıyor musun buna?
Katılıyorum. Tabii ki büyük holdingler, büyük yapılarda durum farklı. Yani orada da farklı pozisyonlar, farklı liderlikler belki bir CEO gibi neredeyse yani görülüyor ve algılanıyor olabilir.
Hı hı.
Tabii ki mesela bir büyük holdingin tüm süreçlerinde bir CEO'nun sözcü olmasını beklemiyoruz.
Tabii.
Ama yine de bizim hani medyamız da öyle tercih ediyor. En üst düzeyden en yeni bilgileri almak istiyorlar ve hani o kişinin hayalleri ve hedeflerini duymaktan mutluluk duyuyorlar. Tabii daha teknik konularda daha teknik yöneticiler devreye girebiliyor.
Hı hı.
Ama dediğim gibi genel iş dünyasını ilgilendiren ya da işte genel strateji ve hedefleri ilgilendiren noktalarda en tepeden görüş almak her zaman bizim gazetecilerimizin tercih ettiği bir durum.
Bu noktada yine erişilebilir olmak herhalde büyük önemli ve o samimiyeti vermek.
Evet, tabii. Tabii. Aynen öyle. Zaten bunu sahiplenirse bir lider bu iletişim konusunu zaten erişilebilir ve ulaşılabilir olur. Yani hem kendi içerideki ekibi için aslında hem de dışarıdan kendisine ulaşmak isteyen kişiler için ulaşılabilirlik önemli.
Hı hı.
Hiç kimseyi cevapsız bırakmamak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Hiç kimsenin bir talebine hani dönüleceği söylenen bir talebe dönülmemezlik yapılmaması gerekiyor. Yani aslında normal temelde bizim hani normal iletişim adımlarımız, yani bu hayat içerisinde olan iletişimin gerektirdiği noktalara dahil olmak, bunları uygulamak gerekiyor.
İletişim adımlarımız. Evet. Peki bir liderin güven oluşturması iletişimde nasıl fark yaratır?
Yani aslında itibarlı, yani bir iş insanıysanız en temel şey aslında itibar sahibi olmanız. Ve bu beraberinde tabii ki konunuza çok hakim olmanız, size karşı tarafın duyduğu saygıyı ve sizi bir referans noktası olarak görme durumunu tabii ki güçlendiriyor. Bunun içerisinde güven de var tabii ki.
Hı hı.
Asla kamuoyunu bir konuda yanıltmayacağınızın bilinmesi, X kişi söylüyorsa doğrudur hissiyatını oluşturmuş olmanız bence kişisel iletişiminizde bir lider olarak başarılı olduğunuzu gösteriyor. Tabii ki şirketlerin başarılı zamanları olduğu gibi zor zamanları da oluyor. Özellikle kriz zamanlarında bu güvenilirli, itibarlı kurum ve lider algısı tabii ki kamuoyundaki soru işaretlerinin giderilmesinde çok etkili.
Hı hı.
Aynı zamanda iç iletişime yönelik de içeride de çalışan motivasyonun artırılması ya da çatışmaların giderilmesi, sorularına çalışanların cevap bulabilmeleri ya da işte belli konularda medyanın, kamuoyunun, sosyal medya kullanıcılarının cevap bulabilmeleri ve buna ikna olabilmeleri noktasında liderin güvenilir olması çok etkili.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki burada her zaman şeffaf ve doğru bilgi ve kurumsal olarak işte yaşanan bir takım Atlanan bir takım önemli noktalar varsa da bunların sahiplenilmesi ve gerekli sorumluluğun alınması üzerine inşa edilmiş bir iletişim stratejisi olması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve tabii ki bu güvenlik, yani itibar her şeydir noktası çok önemli bu sebeplerden dolayı. Güvenilmezseniz zaten bir noktadan sonra çalışan bağlılığı gider, sizin uzun süre emek verdiğiniz bu kariyer öykünüz de bundan zarar görür. O yüzden her zaman zaten güvenilir olmak <laughs> gerekiyor. Bir liderin en temel şeyi bu bence.
Kesinlikle.
Sorumluluğu.
Evet, hazır krizden bahsetmişken biraz da bu konuya değinmek istiyorum. Bir lider kriz anlarında nasıl bir iletişim kurmalı?
Şimdi aslında kriz anları her zaman, yani lider ya da kurum için bir gün gelebilecek varsayılarak çok önceden planlanmalı ve mutlaka faaliyetlerinizle ilgili bir kurumsal kriz planınız cebinizde olmalı. Bu planda görev dağılımları, liderin bundaki rolü, hangi fonksiyonların ne şekilde bu plana dahil olacağı bellidir zaten.
Belki iletişim hatları.
İletişim hatları ve nasıl bir iletişim modeli izlenecek, bu ekipler nasıl hızla entegre olacak ve nasıl bir süreç yönetilecek, bunların hepsi zaten bu planlarda var.
Hı hı.
Şimdi bir de öngöremediğimiz tabii ki planlar, evet, olabilir.
Onu diyecektim. Plansız krizler de olabilir.
Bunların haricinde kurumsal krizlerin yanında bir de liderin aslında kendi hayatıyla ilgili öngöremeyeceği de bir takım krizler içerisinde kendini bulma ihtimali olabilir. Bunlar tabii ki bir magazinsel konu olabilir ya da bir işte sosyal medyada yaşanan bir durumla ilgili kullanıcıyla olan bir yazışma vesaire bir şeyin bazen evet, kamuoyuyla paylaşımı olabilir ya da işte çok alakasız dezenformasyon kaynaklı bir isim karışıklığı, benzerliği bir şey olup hiç dahil olmayacağınız bir olayın içinde adınızı görebilirsiniz ve tabii ki günümüzün koşulları itibariyle de bu sosyal medyada hızla yayılabilir ve kendinizi birdenbire bambaşka bir yerde görebilirsiniz.
Bazen bir Twitter'a bakar yani. Twitter paylaşımına bakar. <laughs>
Bunların hepsinde sizin aslında bir kere panik olmadan, her şeyden önemlisi ama hızlı. Hızlı ama panik olmadan konuyu doğru anlamak, konunun tüm adımlarını tüm açıklığıyla aslında iletişim ekibinizle paylaşmak.
Hı hı.
Çünkü zaten iyi ekiplerle çalışırlar liderler. Yani bu 2-2-4 böyle bir şeydir.
Hı hı.
İyi kurumlar ve iyi liderler zaten önem verdikleri için bu işlere güçlü iletişim ekipleriyle çalışırlar. Yani konusuna yetkin, gündemi okuyabilen, stratejik bakabilen, vizyoner böyle bir ekiple çalışması gerekir ve anında aslında o iletişim, yani o kriz iletişim hattının içerisinde olabilen ve hızlıca çözüm üretebilen ekiplerle çalışırlar. Ama kendisi de tabii ki bu sürece dahil olmalıdır. Bir kere uzmanlıklara çok değer vermelidir lider iletişim tarafında. Kurum için ya da liderin kendisi için hep beraber ortak bir akıl üretip bu konunun çözüme kavuşturulması noktasına adım atılmalı.
Evet.
Burada en önemli şey aslında bir doğru bilgiyi almak, ekipleri doğru bilgiyle beslemek. Bir kere asla bir şeyi saklamamak, kamuoyundan da Çalıştığınız ekiplerden de, iletişim ekiplerinden de şeffaf olmak, bununla ilgili mutlaka ulaşılabilir olmak, çünkü bazen direkt lideri arayabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Hani gazeteci dostlarımız bunu tercih edebilir ya da işte ajansa ulaşırlarsa da ajansın mutlaka onlara dönmesi gerekir. Bir zaman yani öyle bazı örneklerde eskiden olurdu. Telefonlara çıkılmamak, sessiz kalmak falan gibi bir şey aslında çok önermediğimiz bir yaklaşım. Burada bir sorumluluk varsa da bu sorumluluğun alınması ve kamuoyuna bunun çözülmesine dair bir taahhütte bulunulacağını bildirilmesi aslında önemli. Yani bazen yazılı, bazen sözel, bazen tabii ki şirketin yönetim kurulu adına bir açıklama, bazen liderden direkt bir açıklama.
Bazen yazılı, bazen sözel, değil mi? Yöntemler değişiyor, İletişim yöntemlerimiz.
Atıyorum bu bir yani insan kaynakları konusuysa insan kaynakları liderinden, o da bir lider tabii ki, ille burada CEO'lar işin içinde evet olmalılar ama hani direkt sözcü de olmayabiliyorlar her noktada gibi gibi yani ya da işte global şirketlerde durumlar farklı olabiliyor bu kriz anlarında, orada farklı bir şey olabiliyor. Yani sözcülük yapılandırması olabiliyor gibi. Aslında dediğim gibi yani bu bir ekip şeyi, bu işin tam doğru bir şekilde anlaşılması, şeffaf olunması, işin sahiplenilmesi, bir kusur varsa üstlenilmesi ve kamuoyuna da bunun özür dilerken de taahhüt ederek, yani neyi nasıl düzelteceğini taahhüt ederek de bunun paylaşılması. Kurumsal ya da lider iletişimi çok fark etmiyor aslında o noktada.
Evet, benim de önemsediğim bir konu var. Böyle durumlarda da çalışanlar bu bilgi kaynağını ya da işte açıklama neyse medyadan önce öğrenmeli.
Hı hı. Tabii.
Doğru mu?
Tabii.
Yani bir çalışan olarak ben şirketimle ilgili ya da işte genel müdürümle ya da CEO ile ilgili herhangi bir konuyu medyadan öğrenmemeliyim. Bizzat kurumun temsilcilerinden öğrenmeliyim.
Tabii mutlaka işin içinde, yani artık zaten baktığımızda bizim aslında iç müşteri diyoruz. Hani burada da konuşurken birkaç kere bahsi geçti. Yani çalışanların da şeyden ayrı tutulduğu bir nokta yok. Yani iç ya da dış meselesi değil.
Hepsi paydaş.
Hepsi paydaş. Hepsi bir arada.
Doğru.
O yüzden de buna göre tabii ki bilgilendirilmeyi hak ediyorlar.
Kesinlikle. Peki dijital dönüşüm lider iletişimini nasıl etkiledi?
Yani dijital dönüşüm dediğimiz aslında son 10-15 senedir yaşadığımız sosyal medya yaygınlığı, mecraların hızla artması ve burada aslında liderlerin yer almaya başlaması. Bazı liderler bunu tercih etmiyorlar. Bazıları ise bayağı buralarda hani gündemi takip etme amaçlı buralardan faydalanıyorlar. Bazıları dinleyici, izleyici, bazıları paylaşımcı. Aslında herkesin kendi kişisel ilgisine göre de bir farklı kullanım modeli var. Ama tabii ki nasıl değiştirdi? Bir kere çok daha hızlı ulaşılabilir oldular. O konuşmanın başında da bahsettiğimiz hani patrona ulaşılmaz, lidere ulaşılmaz ya da çok zordur, bir kademelerden geçersiniz gibi olan o duvarları, zihnindeki duvarları yıktı aslında bu. Daha çok içerik üretmeye özen göstermeye başladılar. Şimdi bazı liderlerimiz var ki gerçekten çok iyi makaleler üretiyorlar, çok iyi içerikler oluşturuyorlar. Kendi uzmanlıklarıyla ilgili çok kıymetli paylaşımlar yapıyorlar. Kiminin ilgisi sadece işte belli spor dalları, belli sanat dalları onlara dair şeyler paylaşıyor. Yani kimi çok kişisel kullanıyor, kimisi de kurumunun sözcüsü olarak kullanıyor. Bu hani kurumun da iletişim kanallarına bir tane daha eklemiş oldu aslında.
Hı hı.
Eğer lider bunu kurum sözcülüğünü devam ettirecek bir araç olarak kullanıyorsa tabii ki şirketlerinin faaliyetlerini de duyurmak için bir araç olarak iletişime eklendi aslında bu.
Evet.
Tabii ki çalışanlardaki lider algısını da yönetebilen bir kullanım oluyor bu sosyal medya kullanımı, liderin sosyal medya kullanım alışkanlıkları.
Hı hı.
İşte daha belki sevimli geliyor ya da daha donanımlı olduğundan daha donanımlı, daha bilgili olarak görüyor belki kendi yöneticisini ya da işte belki de negatif şeyler düşünüyor, onu bilemiyoruz ama tabii ki hız getirdi. Şöyle şeyler olmaya başladı. Eskiden iletişim ekipleri, liderleri işte belli noktalarda beslerken işte gündeme dair sıcak gelişmeler, önemli konular, bilgiler. Şimdi artık liderler iletişim ekiplerini zaman zaman takip ettikleri için buraları daha hızlı bildirebiliyorlar. Bu gündemler hakkında işte beraber nasıl yapabiliriz, ne yapabiliriz, şey yapabiliriz gibi fikirler, öneriler getirebiliyorlar. Biraz hani aslında tamamen kişisel özellikleriyle de buralar şekillendi. Nasıl kullanmayı seviyorlarsa ona göre bir
Evet. Çoğu lider de sevmiş gibi görünüyor.
yani evet, sevenler var.
<laughs> Var.
İşte her mecrayı farklı amaçla kullananlar da var. Dediğim gibi bazıları dinleyici, izleyici, bazıları <laughs> direkt paylaşımcı gibi bir süreç.
Peki bizim sektörümüzde çalışmak isteyen gençler var.
Evet.
Bizi takip eden gençlerimiz var.
Evet.
Üniversitede okuyan ya da mezun olan.
Hı hı.
Onlara tavsiyelerin ne olur?
Yani iletişim işi bir kere zor bir alan ve bunu aslında sevmekle ilgili her şey. Biraz iletişim becerisi olduğunu kendinde buna ikna olan aslında insanlar bu alanı seçmeliler. Daha mutlu olarak çalışabilmeleri için.
Hı hı.
Yoğun bir tempoya ayak uydurabileceğine inanan ve biraz eli kalem tutan diyeceğim o eski tabir ama ne kadar teknolojik imkanlardan faydalanılsa da aslında o metin bakış açısı, cümle kurabilme, ifade yeteneği, işte buna göre bir şeyleri aktarabilme becerisi bence önemli olacak. Yani bunun yanında dikkat çok önemli.
Dikkat olabilir mi?
Evet, çok haklısın. Dikkat çok önemli.
Çünkü hata kabul etmeyen bir sektörümüz.
Çok hata kabul eden bir alan değil.
Evet.
Yani gecesini gündüzüne <laughs> katarak çalışabilmesi gerekiyor. Bunu hani
Tabii bu yeni medyayla da dünyamıza girdi ya, yani biraz Evet.
çok fazla veri var, çok fazla bilgi akışı var. Bunları çok iyi analiz edip kendi ilgileneceği marka doğrultusunda buradan bir iletişim stratejisi, bir adım belirleyip çıkabilmesi gerekiyor. Biraz evet, hızlı olması gerekiyor.
Ya da gündeme ayak uydurabilmesi gerekiyor.
Bir de tabii ki çok fazla kaotik ortam demeyeceğim ama yani biraz böyle kriz anları olabilir ya da telaşlı, yoğun olunan dönemler olabilir. Bunlar içerisinde yönetebilecek, bu tempolu sistemi ayak uydurabilecek bir yapıda olması lazım bence. Bunlar tabii ki kişisel özellikler ama bir de tabii ki akademik özellikler de var. Mutlaka bir yabancı dili iyi anlaması, konuşması, çok okumuş olması, en azından temelde de olsa bir ekonomi çıkarımı yapabilmesi, işte bir kültürel, siyasi ya da bir tarihsel Derinliğe sahip olması, bunlarla ilgili kendini geliştirmesi, donatması, kendini sürekli geliştirmesi aslında, sürekli bildiklerine bir şeyler katması, yeni olan her türlü yayın, medya, işte şimdiki sosyal medya uygulamalarındaki içerikler, belki bir noktada influencer dünyası, bloglar vardı bir zamanlar, çok aktif değil, belki şimdi daha video iletişimi ve o taraf sosyal medya tarafı onlara evrildi ama yine de hani buralara da hakim olması, aslında geleneksel medya, konvansiyonel medya, bunlara çok hakim olarak kendini donatması gerekiyor.
Kesinlikle katılıyorum. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Çok keyifli bir sohbetti, çok bilgi dolu bir sohbetti.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, Marjinal Sohbetler devam edecek. Yeniden görüşmek üzere.